Herkese tekrar selam gençler. Bugün sizlerle birlikte Granny Chapter ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fazla uzatmadan oyunumuza geçelim. Ee, gene normalde bugün helikopterden kaçmayı deneyeceğim. Bakalım başımıza neler gelecek, nasıl gidecek, nasıl bitecek bilmiyoruz. Başlayalım hemen. Gün bir. Başlıyoruz. Granny'e bir güncelleme gelmişti arkadaşlar. Ee, yani bir nokta sekiz oldu. Umarım bu da güncellenir yani. Ne bileyim bu oyunda yani kaç kere kaçtığımı saymadım bile ama neyse bakalım devam edelim. Extreme modda da çekeceğim gençler. Bundan sonraki mod hard mod olacak. Hard'dan sonra Extreme'e geçeceğiz. Bakalım bir silah yok orada. Tamam. Granny yakalayamazsın bak, boşuna uğraşma. At bunu. Spark plug çıktı. Gelme. Kapıyı suratına kapattım. Buraya gelir mi acaba? Oğlum korkuyorum da çıkmıyorum lan. Kapat. Oh be. Kurtulduk Granny'den. Ama tabi bir süreliğine. Ana hiçbir şey yok lan. Abi siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Nasıl hiçbir şey yok lan? At bunu. Helikopterle kaçacağım için onlar lazım yani. Aşağı indim. Bak bu işe yarar. Abi oyun arada bir ne bileyim böyle hareket bulanıklaş, bulanıklaşıyor, anlamadım neden dolayı ama. Neden acaba? Aha silah buldum. Vallahi silah buldum. Şimdi ikinizin de ırzına geçeceğim. Geliyorum, bekleyin lan. Hatta siz gelin. Ben niye geliyorum ki? Ama Granny şimdi buraya gelirse kötü bitecek ya. Çünkü ben, ben buradan çıkamam. Ama atarım oğlum, hayırdır ya. Dede nerede? Dede lazım. Dedenin e, boynunda, boynundaki anahtar lazım bize. Gelmiyor ya. Dede neredesin dede? Dur bakalım şuraya bakak. Glass fuse. İşime yarayacak bir şey çıktı.
I see you.
I see you deme dede ya. Sen sen salaksın. Bas git lan. Bas git. Bak bir de ayağımı bırakmıyor. Dur bakalım. Şimdi bu kapıyı bir açalım. Şuradaki kapıyı.
Tamam. Şimdi e, o çocuğun orayı açacağız. E, İngiliz anahtarıyla. Şimdi ondan sonra da e, çocuğu vuracağız. Çocuğu vurduktan sonra ne yapacağız onu bilmiyorum. Geçen bölüm gençler çok basit bir şekilde kaçtık. Bakalım bu bölüm nasıl olacak. Silahım, oha sen buraya nasıl uçtun? Granny geliyor. Gel lan Granny gel. Ya sen beni yakalayamazsın, imkanı yok. Oğlum Granny, ay dede yok. Dede çok geç geliyor ya. Helikopter kullanım kılavuzu bak. Temel olan şey bu. Bunu bulamazsanız gençler helikopter patlıyor yani. Sürmeyi bilmiyorsunuz. Ha geliyor. Aha. Allah Allah, şu dedeyle uğraşmaktan zevk alıyorum. Lan çocuk gel lan buraya. Gel lan. Al şunu. Eyvallah. Sinirlendirme bana bakın. Ne bakın lan? Hayırdır lan? Ay. Oğlum ağzına girdim zannettim abi an. Oğlum bu benim ne işime yarayacak? At lan bunu, bu ne işe yarayacak? Yani bir işe yaramayacak yani. Onu ben niye aldım onu da bilmiyorum. Hemen banyodan glass fuse'u da almamız lazım. Yoksa geçemeyiz. Bu kadar yani. Allah gelme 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 gelme. Lütfen gelme. Bas git lan. Lan git dedeyi kovala. Allah Allah, kapı yalama oldu arkadaşlar. Lan istemediğin yerde niye duruyorsun, git lan. Lan o kapı kapalı duracak. Hemen geliyor bak. Ha böyle kaçarım işte. Hadi adam olacaksınız oğlum. Böyle kaçarım ben. Levye çıktı. Levye belki bir işime yarayabilir. Bilemiyoruz. Bot anahtarı çıktı. At bunu buraya. Umarım oradan e, silah anahtarı çıkar. İşime yarayacak tek şey, işime, işime yarayacak e, yani işime yarayacak silah oradan çıkacak çünkü. Çıkalım bir.
Tamam. Ee, şöyle bir sakin. Ama sen birden çıkın ya, ödümü kopardı ya. Orada pusu kurmuş bizi bekliyor. Ay ay vallahi Granny beni deli edeceksin ha. Hadi kalk hadi hadi, acelemiz var acelemiz var, yürü yürü kalk. Ödümü kopardı ya şerefsiz, birden çıktı. Dur bakalım. Şuradan silahımız burada mı acaba? Dede gelsin dede. Dede de sorun yok, yakalaması zor. Silah buradaydı. Ama o ikisi de geliyor. Kaç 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 kaç. Gelin lan hadi. Şunu al. Sen de şunu al. Eyvallah. Çekilin lan. Çekil. Geçmem lazım. Aa vallahi geçtim. Ağlayın. Oh be, şunlardan yırttık vallahi, iyi yırttık ha. Yalnız şunu fark ettim, biz hiç mutfağa bakmadık ha. Oraya baksak mı bir? Şöyle dur bakalım, ver şunu. Çık bakalım yukarı. Ben de hep bağım diyorum ya. Of. Neyse. Boş ver, konuşmuyor öyle ya. Aç şurayı. Gir bakayım. Tamam. Şimdi aha weapon key burada. Şimdi var ya, Granny ile dedeyi havaya uçuracağım. Bomba, aha bomba da burada. Aa, şimdi şimdi bittiniz oğlum siz. E hani gelen yok. Birden çıkma önüme. Aha sen buradasın. Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Ya dede Allah senin belanı versin. Ya birden çıkıyor abi ya. Olmaz böyle şey. Of. İkisi de orada pusu. Dede bu sefer pusu kurdu. Granny'e vurduk da dede bizi yakaladı gene. Ben şu yukarıyı bir hemen şu silah silahı alayım. Yukarıdaki işimi halledim. Bir tek geriye üç parça kalıyor. O da helikopterin parçaları. Bant, benzin, helikopter anahtarı.
Gel gel. Gel. Fake. Adam olmazsan böyle fake yersin işte. Heh. Çıktım. Oh be, dededen kurtulduk abi ya. Lan ben böyle bir şey görmedim ya. Abi birisi bir yerde pusu kuruyor bekliyor yani, hiç anlamadım. Gençler burada bilgisayarda daha kolay oluyor. Şunu bak nasıl vuracağım. Yani telefonda biraz zor ama bilgisayarda aşırı derecede basit vuruyorsunuz. Evet ben kolsuzum. Ama onu da vurdum. At bunu buraya. Şimdi bunu alalım. Aldık. Tak bunu buraya. Tamam. Şimdi ne kaldı abi? Sadece helikopterin parçaları kaldı. Ee, kutunun içinden çıkan parça olacaktır. Yani kutuda, kutuda parça çıkar illaki. Şunu hemen bir aşağı atalım. Dur. Ama benim burayı da açmam lazım. Dur şunu bir aşağı. Bir dakika dur. Ben o şunu alayım da. Hiç mermi harcamaya gerek yok yani. Bunları havaya uçuracağım gençler. Öyle bir şey deneyeceğim. Bakalım yapabileceğiz mi? At bunu. Ver şunu. Ver bakayım. Tamam. Şimdi bunu e, levyeyi ben aşağı atacağım gençler. Tabi Granny de oraya geldiği için ben de direkt bombayı sallayacağım. Direkt bu tarafa doğru koşacağım. At bunu. Direkt bu tarafa doğru koşacağım. Granny neredesin lan? Granny. Yok gelmiyor, küstü. At bunu aşağı. Şimdi normal kendim şurada bir bomba alayım hemen. Onu, onu fırlatacağım Granny'e. Yalnız keşke bu e, Granny Recapture'de olsaydı keşke bu. Al şunu. Eyvallah. Kaç. Ay. Granny Hakkı rahmetine kavuştu. Hakkı rahmetine kavuştu lan. Nereden çıktı o? Ben az önce ne dedim onu, onu bile unuttum yani. Nerede lan bunlar? Dede nerede dede? Dedeyi öldürmem şart. Dede neredesin dede? Bak karnı havaya uçurdum. Sen neredesin? Bakalım bir. Helikopter anahtarını bulduk. Benzin ve bant kaldı.
Yok bu dede ipnelik yapıyor. Gelmiyor ya. Tam Granny uyanacak o zaman geliyor. Tabii ben de bu numarayı yer miyim abi? Ben şimdi ben şimdi sizi nasıl bayatacağım? İyi izleyin görün. Hatta dur bayatmayacağım direkt. Direkt ben oradan şeyi alayım. Dede şu an aşağıdan geliyor çünkü. Aşağıdaki kapının sesi geldi. Şimdi ben bu silahı alacağım, tamam mı? Arkamdan gelen olursa direkt ee, vuracağım yani. Peşimden gelen hakkı rahmetine kavuşur. Hadi bakalım. Bir tane bulduk benzini. Son bir parça kaldı. Bant kaldı. Bir, bir tek onu da bulacağız. Bu ne biçim şarkı lan? Lan ben niye açtım bunu? Kapanmıyor da. Granny şimdi sen nasıl güldüreceğim iyi bak. Granny gel buraya gel. Bak Granny geliyor bak şimdi sen nasıl güldüreceğim iyi bak. Çat bak gördüğünüz gençler gülmekten kendini yere attı. <laughs> Dur bakayım. Gel lan. Al bakayım. Ay nasıl vurdum lan onu. Güzel vurdum ama. Tamam hadi kaçıyoruz. Hadi Allah'a emanet. Ben gidiyorum. Dur benzin de alayım da. Ay, helikopterin anahtarını da alacağım daha. E bu da basit oldu ama bunlar bir- direkt pusu kuruyor ve dışıma, e, direkt beni yakalıyor yani. Mesela birisini vuruyorum, diğeri geliyor beni vuruyor yani. Bunlar pusu kuruyor gençler. Pusucu yani. Yani böyle oyun olmaz. Siz böyle yaparaktan oynadığınızı sanmayın yani. Bu Granny'de de oynamıyor gençler. Pusarak vuruyor. Sonra öldürdüm onu oluyor yani. Neyse. Boş konuşmayalım. Biz hemen şurada bandı alalım. Şöyle şunu bir bantla. Tamam. Şimdi aşağı ineceğiz. Son benzin de, benzinimizi de alıp kaçalım hadi bakayım. Ver şunu çık. Hadi oğlum doldur doldur doldur.
Hadi bunu da aşağı attım, ihtiyacı olan kullansın. Buranın aşağısı nereye çıkıyor ki? Bilmiyorum. Neyse. Bin şuna. Hadi kaçıyoruz. Hadi oğlum hadi hadi hadi. Kaldır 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 kaldır. Ne oldu oğlum, anca öyle bakarsınız. Sür üstüne sür, onların üstüne sür. Evet kaçtık. Kaçtık. Evet gençler, ee, bir kaçışımızı daha gerçekleştirdik. Öbür bölüm botla kaçacağız. Umarım beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.